Alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Mülkün sahibi Allah'tır. Zaferin sahibi sadece ve sadece Allah'tır. Bu davayı, bu hareketi, bu mücadeleyi işte bugünlere eriştiren Rabbime sonsuz hamdü senalar olsun. Bu davanın bayraktarlığını, sancaktarlığını, hizmetkarlığını yapmış ve ahirete irtihal etmiş her bir kardeşime Rabbim rahmet etsin, onlardan razı olsun. Çıktığımız bu kutlu yolculukta Rabbim ayaklarımızı doğruluk üzere sabit kılsın. Ya Rabbi, sen ki kullarının hareketlerini takdir ettin. Senin iznin olmadıkça hiçbir şey hareket etmez. Bizim hareketlerimizi doğruluk üzere kıl. Ya Rabbi, bizim göğsümüzü genişlet. Hayır işlerimizi kolaylaştır. Ya Rab, bugün sana ve senin yarattıklarına, yani halka hizmet için bir güzel yolculuğa hazırlanıyoruz. Bizi kibirden muhafaza eyle ya Rab. Bizi hasetten muhafaza et ya Rab. Bizi haksızlıktan, adaletsizlikten, zulümden beri eyle ya Rab. Bizi, ailemizi, bütün yol arkadaşlarımızı yolların tuzaklarından koru Allah'ım. Selçuklu Sultan Alparslan gibi kefenimizi giyerek mücadeleye soyunduk. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi gibi zaferin kılıç ve atlarda değil, Allah katında olduğuna inandık. Endülüs Fatihi Tarık bin Ziyad gibi arkamızda gemileri yakarak bir yolculuğa çıktık. Sen ki her şeye gücü yetensin. Bu mübarek günde dileğimiz odur ki bu milleti bir kez daha zaferle müjdele ya Rab.
Bugün çıktığımız kutlu yolculuğu Türkiye için, milletimiz için, insanlık için hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Uzun ince bir yoldayız. Gidiyoruz gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayız. Gidiyoruz gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda, yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. Düşünülürse derince, uzak gözükür gerince, yol bir dakika miktarınca gidiyorum gündüz gece. Şaşar Veysel iş bu hale, gah ağlayan gah güle, yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece. Kardeşlerim, bugün yeni Türkiye'nin ayak seslerini daha gür şekilde duyuyoruz. Evet, yeni bir Türkiye inşa ediyoruz. Ekonomisiyle güçlü, demokrasisiyle örnek, kardeşliğiyle muazzam bir Türkiye'ye yürüyoruz. Uzun ince yolda yeni bir merhaleye geçiyoruz. Evet, bu bir veda değildir, bir kapanış, bir bitiş değildir. Bu, evet, değerli kardeşlerim, bu ifadeyi çok çok önemsiyorum. Bizim için çok farklı bir an. İşte bu bir hatime değil, inanıyorum ki bir fatihadır, bir açılıştır.